Stop, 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 stop.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mehdi'nin babası. Bu arkamdaki olan Hıyarto.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Tayo oyunu oynuyoruz. Şimdi geçen de bir Tayo oyunu oynamıştık ama bu sefer bu çok değişik Tayo oyunu. Çünkü hem otobüs hem itfaiye oluyor. When there was a big fire in the building, Frank the fire truck rushed out. I gotta extinguish the fire and save them. Biz...
I gotta extinguish the fire.
Ay sen ne güzel çocuksun. Ya otur. Tamam. Hadi. Hadi çabuk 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 söndür söndür. Söndür.
Extinguish the fire.
Söndür. Çabuk. Çabuk. Aa, insanlar var çabuk. Oh my god. Oh my god. Mikado. Boy boy. Aa, dur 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 dur. Yukarıda. Aa, bunları kurtarmamız lazım. Aa, evet bu kurtarıldı. Bu da kurtarıldı. Ama bunları kurtarmamız lazım. Aa, yay! Anladın mı şimdi oyunu? Ay ne kötü bir oyun. Resmen millet yanıyor bu oyunda. Aa, az kaldı. Aa bak son son son. Yay, hepsini kurtardık. Tabii ki baba kurtardı. Mehdi hiçbir yapmadı. Thanks to the fire truck, the fire got extinguished. Wow! Frank is the best! <laughs> Of course.
Of course.
Yani ne anlatıyor? En iyisi Mehdi'nin babasını anlatıyor tabii ki. Değil mi? E, yani daha iyi bileceğim. Daha iyi biliyorsan yorumlarda yaz, hayret bir şey. Ha?
Mehdi'nin babasını anlatıyor.
Evet ki. Hmm. Hadi bas.
Ne?
Ne yapıyoruz şimdi? E yine mi aynı şey? Ee, yine aynı şey. Şimdi bir tane daha şey var. Onu oynayalım. Home tıklayalım. Şimdi bir de otobüs oyunu var. Onu da bir, bir, bir bakalım. Ay, ve nihayet, ve nihayet Tayo gibi oynayacağız. Oo. Şimdi baba bu...
Want me to take you?
The bus takes passenger. Okay. Şimdi insan gördüğünde onu alacaksın, tamam mı? Ona basacaksın, tamam mı?
Where do you want me to take you?
Bak, bak kedi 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 bak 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 bak. Gördün mü? Bak bak orada birisi var. Stop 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 stop. Bir insan gördüğü anda stop düğmesine bak. Bak burada stop düğmesi var, görüyor musun?
I'm Tayo.
Bir insan gördüğü anda buraya basıyorsun, tamam mı?
İnsan gelince basıyoruz.
Buraya mı?
Evet. Ve kedi görünce buraya basıyoruz. Aa, insan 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 stop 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 bas bas. Aa, tam vaktinde.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Hayvan var orada, hayvan var. Oley. Orada insan var. Stop. Sen yaptın. Niye yaptın?
Where do you want me to take you?
To your mama's house. Tamam. Kaç tane? Üç, üç tane daha almamız lazım, tamam mı? Hazır mısın? Hayvan var. Aa, dur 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 stop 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 stop. Aferin Mehdi. Mehdi yaptı.
Hi, I'm Tayo.
Mehdi yaptı. I'm Tayo. Oo, onu bilmiyordum ben. Very cool. Very awesome. Aa, stop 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 stop. Oo, tam zamanında durdu.
Nice to meet you.
Şimdi bir arkadaş daha almamız lazım. Sonra oyun değişiyor. Oyun sonra çok güzel olacak. Bakalım arkadaş gelecek mi? Stop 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 stop. Evet, herkesi bulduk.
Where do you want me to take you?
Tamam, şimdi oyun değişecek bak.
Find the passenger making the noise.
Kim en çok gürültü yapıyor?
Yok.
Kim en çok gürültü yapıyor? Onlar, onlar, onlara bak, onlara bas. Çünkü en çok onlar gürültü yapıyor değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Aa! En çok gürültü olan yapıyor şu an. Kedi ve cici kız. Şimdi, aa! Anne ve baba. Susun, değil mi? Sussunlar. Şimdi kim? Oo, iki kardeş dövüşüyor. Sen Eren'le dövüşüyor musun ara sıra? Dövüşüyor musun? Evet, dövüşüyoruz ama normaldir. Aa! Aa! Küçük çocuk gelmiş. What the hell? Tabii şimdi bu olacak. Bak bu kız. Aşağıdaki kız. Niye? Hepsini bulduk. Aslında sen hepsini buldun. Here we are.
Here we are.
Thank you so much.
Thank you so much.
When the passengers arrived at their destination, the little buses felt very proud of themselves.
The little
Öpücük. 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 Hadi gel videoyu bitirelim, sonra, sonra aşağı inelim. Şimdi Mehdi, bu oyun güzel miydi sence?
Evet.
Güzel miydi sence?
Evet.
Çok mu güzeldi yoksa e?
Güzeldi.
Tamam. Şimdi Mehdi, bazı arkadaşlar hala abone olmadı biliyor musun? Nasıl, ne diyoruz bu arkadaşlara?
Şimdi burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler.
Basın buraya.
Burada başka, başka bir video var.
Buraya basın.
Buraya da tıklayabilirler. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ma, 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 ma.
<laughs>